Geçip Çanakkale'den hesapları, İstanbul'u almak ister İngiliz cenapları. Sonra hasta adamın mirasını bölüşmekmiş rüyaları.
Fakat bu hesapta aldanmadı hesapsızlar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü ölü sanmada soysuzlar. Daha dün Türk'tü efendisi. Ne çabuk unutmada insan hafızası. Son rütbemizdi şehadet.
Allahu Ekber!
Ölümden yoktur korkumuz.
Allahu Ekber!
Birlik olur ölümüz dirimiz.
Allahu Ekber!
Çelikten bir orduya bedeldir ırkımız.
Allahu Ekber! Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Her, her bucaktan mantar gibi bitiyor çelik ordular. Denizden gökten topa tutuyordular koç yiğitler. Aç toprakları durmadan doyuruyordular.
Yurdu olurken göğsümüz siper, sırtlan gibi bağırıyor gemiler. Sanki boşaltmada içindeki ateşi, bunlar mı Avrupalı, bunlar mı medeni?
Ve birden saldırıyor o aslan Mehmetçik. Fırtına yaratırken havada mermiler. Ok gibi fırlamada siperden her nefer. Bir adım gerilemiyor yerinden. Kahraman Türk askeri.
Adım adım siperden öteye düşman, ölmeden en son kahraman. Karnına bağrı sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Birbirine karıştı varlıkla yokluk. Çelik zırhlarla iman dolu göğüsler. Ölen ölür, kalanın sakalı göğsünü süsler. Bire beş, beşe on gelmedi düşman. Ortada zaferden eser yok. Geride kalan mı?
Ölüm, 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 şehitler ve bir de kan. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Yaralı bir asker gibi saldırıyor Mehmetçik. Bakmıyor düşmanın sayısına.
Onu siperden sipere uçuran iman var.
Hamilton haykırıyor. Ölün, dönmeyin geri. Yetişin bittik diye yalvarıyor telsizler. Tükenin, yerine yenisi yükleniyor. Her yürüyüşte düşman yeniden ümitleniyor. Mehmetçik ise azaldıkça yeniden bileniyor. Topları susturuyor. Allah Allah narası. Kandan başı dönüyor çarpışanların. Durmazsa bu akın, duracak hayat yarın.
Toz yerine uçuyor kollar.